Bismillahirrahmanirrahim. Gerek dünyada gerekse ahirette üzüntülerin ve korkuların ana kaynağı Allah'tan uzaklaşmanız ve kötü gidişatınızdır. Dolayısıyla Rabbim Allah'tır diyen, sonra da müstakim olanlar, yani Allah'ın emrine göre bir hayat sürenler ne korku ne üzüntü yaşamazlar. Onlar cennetin ebedi sakinleri olacaktır. Diğer taraftan inkar edenler ateşin karşısına getirilir ve onlara şöyle denir: Sizler dünya hayatındaki nimetleri kullandınız ve tükettiniz. Bugün ise hakkınız olmadığı halde yeryüzünde kibirlenip Allah'ın emrinin dışına çıkmanızdan dolayı zelil eden bir azaba maruz kalacaksınız. <coughs> Hak yolunda mücadele ederken size en çok lazım olan iki şey olacaktır. Sabır ve tahammül. Dolayısıyla mücadelenin timsali olan peygamberler gibi siz de sabredin. İnsanlar isyandan vazgeçmiyorlar diye helak olmalarını istemede acele etmeyin. Her şeyin takdir edilmiş bir zamanı vardır. Nitekim insanlık tarihine bakarsanız inkarın, isyanın ve zulmün kimsenin yanına kar kalmadığını göreceksiniz. Herkes bilsin ki kafirler batıl ve boş bir yalana tabi olmuşlardır. Müminler ise Allah'tan gelen hakikat ve gerçeğe tabidirler. Dolayısıyla batıla ve batıl ehline karşı mücadeleyi sonuna kadar sürdürmelisiniz. Bu uğurda canlarını feda edenler asla hüsrana uğramazlar. Zira onların nihai durağı cennettir. Ey iman edenler! Eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah da size mutlaka yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Yani Allah'ın inayetine mazhar olmak siz insanların gayretine bağlıdır. Gayret ederseniz yardıma nail olursunuz. Gevşerseniz yardımdan mahrum kalırsınız. Hayatın, düşüncenin, görüşün ve söylemin hakiki bir delile dayanması tam anlamıyla bir imtiyazdır. Delilsiz yaşamak ise sadece bir hezeyandır.
Bilesiniz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hem kendinizin hem diğer tüm müminlerin bağışlanması için sadece Allah'a dua edin. Allah hangi badirelerden geçeceğinizi ve nerede istikrar bulacağınızı gayet iyi bilir. Kur'an üzerinde düşünmeye engel olan şey kalplerdeki kilitlerdir. Dolayısıyla kalpler dünyevi, şeytani, nefsani veya diğer batıl anlayışların esaretinden kurtulamadığı sürece akli melekelerin özgürlüğünden söz edilemez. Biliniz ki Kur'an akli özgürlüğe sahip olanları adeta bağrına basar. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin ki hayatınız boşa gitmesin. Allah'ın ve peygamberin önüne atılmayın. Ne sesinizi ne de sözünüzü peygamberinkinden daha çok yükseltmeyin. Şayet fasıkın biri size bir haber getirirse hemen ona kanmayın. Durun, bir araştırın. Sonra ne yapacağınıza karar verirsiniz. Aksi halde bilmeden birilerine haksızlık yaparsınız, sonra da pişman olursunuz. Sakın dini kendinize uydurmayın. Şayet böyle bir hata yaparsanız çok sıkıntılar yaşarsınız. Adaletle hükmederseniz sıkıntıları giderip barış ortamını sağlayabilirsiniz. İşte o zaman kardeşlik duygularınız canlanır ve rahmet esintileri esmeye başlar. Birbirinizle alay etmeyin. Bir takım uygunsuz lakaplarla birbirinizi rencide edip ötekileştirmeyin. Ön yargıyı, kusur aramayı, dedikoduyu falan bırakın artık. Çünkü bu tür huylar birbirinizi yemeye sebebiyet verir. Ey insanlar! Hepiniz aynı anne babanın çocuklarısınız. Dolayısıyla kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Allah'a yaklaşmak için ne kadar çaba gösterirseniz o kadar üstün olursunuz. Ötesi yoktur. Müslüman görüntünüz imanınızdan kaynaklanmıyorsa hiçbir değer ifade etmez. Allah'ı kandıramazsınız. Mümin dediğiniz kişi şeksiz şüphesiz iman eden ve Allah yolunda malıyla canıyla cihat edendir.
Kendinize göre bir din uydurarak haşa Allah'a din öğretmeye kalkışmayın. Sözde Müslümanlığınızla da Allah'a minnet etmeyin. Eğer İslam davasında samimi olsaydınız, minnet eden değil, Allah'a minnettar olanlardan olurdunuz.